Sayın Murat Özçelik'le Sayın Ercan Karakaş adaylık başvurusu yapmadılar. Yani onların resmi müracaatları yoktu. Dolayısıyla listede yer bulamadılar denmesi bu iki değerli arkadaşımız için haksızlık olur. İkisinin de başvurusu yoktu. Onun için listelerde yer almadılar.
Şu an bir basın toplantısı yapıyor ama yani evet. Bir istifa bekliyor musunuz Murat Özçelik'ten?
Yani olabilir. Ee, Sayın Özçelik'in e, kendi takdiridir. Çok değerli bir diplomattır. Ee, ancak son günlerde Sayın Özçelik'e yönelik e, basında haksız bir takım suçlamalar söz konusuydu. Muhtemelen e, bu haksız suçlamalar, yersiz suçlamalar muhtemelen Sayın Özçelik'i etkilemiştir. E, herhalde e, ondan kaynaklı bir basın toplantısı düzenleyecektik.
Şu an son dakika bilgisini verebiliriz. Genel Başkan Yardımcılığından evet. istifa etmiş. Yani C H P yönetiminden istifa etmiş oluyor galiba.
Evet, o zaman sadece M Y K üyeliğinden istifa etmiş ama parti meclisi üyeliği devam ediyor. Evet.